Evet dostlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalına hepinizin abone olmasını bekliyoruz. Şimdi keçi besiciliği ile ilgili ufak bir püf nokta vereceğim size. Biliyorsunuz yem attığınızda bu hayvanlar süratle e, yeme koşarak e, ister istemez birbirlerine zarar vermekteler. Bu zararı asgariye indirmek için e, şu şekilde bir yemleme sistemi kullanmanızda fayda var. E, bu sistemi kullanırsanız e, hayvanlarınız istedikleri zaman keyfe keder gelirler. Buradan yemlerini alırlar. Bakın akıllı yemlik. Buradan böyle aldıkça e, bunu böyle aldıkça dökülüyor, aldıkça dökülüyor. Böylelikle yerine yem geliyor. Yem batmıyor, kirlenmiyor. Hayvanlar da her zaman dok olarak e, yaşamaya devam ediyorlar. Bu da artı bir değer kazandırıyor. Bakın şuradan göstereyim. Ve burada çok önemli bir durum var. Palet yem kullanmanız lazım. Palet yem kullanmazsanız arpa ya da sadece buğday gibi yiyecekler bu hayvanlara zarar verir. Bu hayvanların e, midesinde mide problemleri yaşamalarına neden olur. O yüzden mutlaka ama mutlaka palet yem kullanmanız gerekiyor. Biz e, kuzu başlangıç yemi öneriyoruz genelde e, revirdeki hayvanlarınıza. E, ama kuzu başlangıç bulamadığımız için buzağı başlangıç aldık. Buzağı başlangıcı kullanacağız inşallah. Ee, Korkmazbey Halep Keçisi'ne, e, Keçisi YouTube kanalına abone olmanızı bekliyoruz. Ben Adem Korkmaz. Bu e, bunlar iki metre olanlar e, fiyatları yedi yüz yedi yüz elli civarında, altı yüz elliye de bulabilirsiniz. Yaptırmanız mümkün değil. iki buçuk metre olanlar da sekiz yüz elli dokuz yüz bin lira civarında bulabilirsiniz pazarda. Böyle bir yemlik hem oğlaklarınızı hem keçilerinizi her zaman tok tutacak. Onlar için gayet uygun ve iyi bir şey olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Adem Korkmaz, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalına abone olmanızı bekliyoruz. Selamlar.